Herkese selamlar. Ben Jin. Oyun Arapça olmuş. Neden böyle oldu?
ثوان حتى يصل الخصم إلى ساحة المعركة.
Ne oluyor lan? Oğlum.
اسحقهم.
Amin. Oğlum. <laughs> Ne oluyor lan?
حقيقة نفسه
Neyse bu videoluk böyle yapacak bir şey yok. Arkadaşlar karşıda Natalie var ve ben Yi Sun Shin. Yi Sun Shin evet. Yuzong diyecektim az kalsın. <laughs> Birkaç gündür ML'ye girmiyorum ya. Kafalar iyice karışık. Arkadaşlar karşıda Natalie gördüğünüz gibi çekmeniz gereken şampiyonun videosunu çekiyorum.
تراجع عن القتال.
Natalie'yi biliyorsunuz kırılgan şampiyonlara karşı inanılmaz güçlü. Vurdu mu zınk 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 indiriyor. Tabi bu Yi Sun Shin'i de aynı şekilde indirebiliyor. Fakat Yi Sun Shin ile Natalie'yi çok rahat bir şekilde darlayabiliyorsunuz. Mesela ultinizle özellikle çok rahat bir şekilde darlayıp Q ile de çok rahat bir şekilde çıkıp yere kaçabiliyorsunuz. Tabi oyun içerisindeki faktörler bunu da etkiliyor.
نفسه
Yanınızda özellikle bir Khufra tarzı bir şey varsa, tank varsa Natalie size karşı çok fazla etki sağlayamıyor. Ama savunmasınız biliyorsunuz Natalie'nin yaptığını. Bundan dolayı bugün ultimizde Natalie'yi bol bol rahatsız edeceğiz abi.
أن يكون
Natalie de kill aldı. Katmış bir Natalie olacak karşımızda bu arada. Çünkü ilk killini aldı daha dakika bir olmadan. Şimdi lan Natalie'ye karşı oynayacağız. Önce bunu almak istiyorum.
أينما تأخذني الرياح.
Daha sonra şey yapacağım. Buraya geçeceğim. Benim yanıma gelebilirsin kral. Bu maçtan sonra şu dili değiştireceğim ya. Kendi kendine olmuş Arapça.
القتال.
Normalde bir ara önceden yapmıştım da. Neden bugün böyle oldu anlamadım ya.
الجيش
Direkt ulti atacağım abi. Bekletmeden direkt atacağım ultiyi. Şuradan şu arkadaşı bir tane vuralım. Saldır kral. Saldır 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 saldır. Korkma lan. Smite'ımız yok.
سيكون انتصارنا حاسما.
Ormanımızı bir alalım. Hızlı bir şekilde kasalım. Ama beyler ne yapıyorsunuz siz?
يعرف المرء حقيقة نفسه.
Geldim geldim geldim. Oğlum ben varken fight olmadı. Ben çıktım fight oldu arkadaş. Ne oluyor şu anda ya? Ne çıkacak? Turtle çıkacak. Buralara yakın oynayalım. Midi beraber toplu bir şekilde pushlayalım.
قائمة على شجاعتي وإخلاصي.
O arkadaşa gidebiliriz bu arada. Saldırabilirsiniz o arkadaşa. Kaçtı mı? Oğlum ne oluyor? Turtle burada çıkmadı mı? Oğlum kafam karıştı benim iyicene. Gözler mözler gitti benim ya. Turtle'ı kim aldı?
سيكون انتصارنا حاسما.
Oğlum benim kafam gidiyor. Oyun mu değişti? Ne oluyor abi?
Ha, Granger almış Turtle'ı. Kafa gitti benim iyicene ya. Ben var ya harbiden <laughs> oyunumu unuttum.
المحارب.
Ne oluyor lan? Oyun Arapça oldu. Ben Turtle'da sıkıntı yaşıyorum. Allah Allah. Tam ellerim soğuk bu arada oyuna bir tık ama yani 2 gün önce ML'yi bayağı oynadım.
يجب.
Sabahladım ML'de, haberiniz olsun. Çünkü puanım bayağı bir düşmüştü. Bayağı böyle bildiğiniz 50 puana kadar düşmüştüm ya. 50 mi 40 mı ne? Ben de gittim azıcık puan kasayım dedim. Çektim arkadaşları. 20 maç falan atmışımdır herhalde. Geçmişimden bakarsınız. Beyler bunu alıyorum da. Zaten orada yetişebilecek miyim?
الواجب، الشرف والوطن.
Sorun yok. Sorun yok. Problem değil. Burada vurdum.
المحارب الحقيقي لا يتراجع عن القتال أبدا.
Vurdum mu? Aa, çok dayak yiyoruz şu anda. Of, bizim deli olan fena vurdu bu arada.
سيكون انتصارنا حاسما.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Atayım da şu ultiyi, şu Natalie'yi bir çıkaralım ya. Sen bir öl kral. Şey yapalım. Turtle'a gelin. Gelin Turtle'a, şu üstünlüğü bir alayım Turtle'dan sonra. Gelin baba. Toplan baba. Smite'im yok çünkü. Smite'im yok. Gel gel. Freya. Tigreal bana geliyor. Tamam güzel. Yetişmeye çalışacağım. Yetişmeye çalışacağım da bir tık uzak orası. Bunu bir indirelim. Bunu da keseriz. Bu da öldü. Ah be, onu da bir yakalasaydım var ya çok daha tatlı olabilirdi. Şuradan sana bir tane vurayım. Legolas. Vurdum mu? Vurdum. Geliyorum kankacığım. Aldın mı? Geldim yardıma. Aslında bunu...
أذهب أينما تأخذني.
Tamam, bende kaldı. Temiz. Bende kaldı. Bir alev atışı yedim. Hiçbir şey olmaz. Atacağım şunu, rahatsız edelim. Hemen bir rahatsız edelim. Natalie'yi yine bir rahatsız ettik. Normalde direkt Granger çekip Natalie'yi gördüğüm gibi Granger çekip oynayacaktım bu eli. Granger'ı karşıya saldım. Bu sıralar Granger'ı bayağı hoşuma gidiyor oynamak. Hızlı kasılabildiği için. Aynı şekilde Yi Sun Shin de hızlı kasılabilen bir şampiyon.
سمعتي قائمة على شجاعتي وإخلاصي.
Ama Natalie'den çoğu kişi muzdarip abi. Sürekli Nata geldiği zaman işte ADC'lerin belasını okuyor diye tarzında mesajlar alıyorum. Özellikle Instagram üzerinden bu tarz mesajlar alıyorum. Ben de bu videoyu çekeyim dedim. Gerekli dedim kanala böyle bir video. Madem Natalie'den bu kadar kişi rahatsız oluyor.
يعرف المرء حقيقة مواجهة العدو فقط.
Kardeşim öldün kardeşim. Kardeşim. <clears throat> Bugünün ilk maçıydı. Video girişinde birazcık böyle <laughs> oldum. Uykusuz olduğumdan dolayı daha doğrusu öyle bir oldum.
الواجب، الشرف والوطن.
Dur bakalım şöyle. Gelmedi. Ama şimdi toparladık. Elimizi ısıttık baba.
ابقى ابقى النيران تمطر.
Yoksa Jin video çekmeyi mi unuttu?
المهارة ليست جاهزة.
المحارب الحقيقي لا يتراجع.
Geliyorum arkadaşlar. Dayanın dayanın. Dayanın. Arkadan Arapça ses geldiği için de kafam çok karışıyor.
قام الفريق بتدمير برج. هاجم اللورد. تم قتل العدو.
Ya oğlum. Ya güleceğim de ayıp etmek istemiyorum insanların diline karşı.
سمعتي قائمة.
Ama bana da tuhaf geliyor şimdi yani. Aslında bana tuhaf gelmemesi lazım da. Neyse anladınız inceyi. Dur bakayım. Ben Red'e doğru gidebilir miyim?
سيكون انتصارنا حاسما.
Devam ederdim de. Arkasından birisi falan çıkar diye devam etmek istemedim. İkisini de orada sıkıntıya sokabilirdim yoksa.
أذهب أينما الرياح.
Atıyorum ultiyi. Ultimiz deli rahatsız ediyor adamları ya. Vallahi var ya o kadar rahatsız ediyoruz ki adamları. Sürekli sıkıntıya giriyorlar. Şuraya şöyle bir Q ile atlamam yok mu?
قائمة شجاعتي وإخلاصي.
Ah be kral. Sana devam ederdim de. Arkadan biri çıkacak diye temkinli oynuyorum açıkçası. Benim bufflarım falan da hepsi duruyor.
يعرف المرء حقيقة نفسه مواجهة العدو فقط.
Ormana şöyle bir başlayıp şöyle bir aşağı doğru hızlı bir şekilde dönelim bence.
إذا تمكنت من توقع تحركات العدو فلن تهزم.
Çıkın çıkın geri çıkın geri çıkın. Geri çık geri geri geri. Geri çık. Geri çık.
ابقى مخلصا، ابقى متواضعا.
Bu arkada konuşan dayı Yi Sun Shin'in seslendirmesi herhalde.
سيكون انتصارنا حاسما.
Baba özlemişim oyun oynamayı ya. Dün pek girmedim oyuna. Ondan önceki gün çok oynadım ama. Buralar maile çok keyifli geliyor.
دع النيران تمطر.
Şurada. Arada.
الجيش الجيد يجب أن يكون مرنا مثل الماء.
Yok yok çok zorlama çok zorlama.
ابقى مخلصا، ابقى متواضعا.
Kaçtı mı? Tamam kaçsın, sorun değil. Karşı takım da fena değil yalnız bu arada. Biliyordum böyle bir şey yapacağını. Ama yemezler. Ama bizimkiler yer işte. Şuna bir tane vuralım. Kral ne yapıyorsun ya? Ayıp değil mi ya? Bizim arkadaşlarımız öyle çatır çutur vuruyorsun. Arkadan gelmişsin.
قام الفريق بتدمير البرج. المهارة ليست جاهزة.
Ultiyi salladım. Nata kankam base atma. Kankam aman diyeyim kulenin altından. Eyvah, kulenin altında stun yedim. Hiçbir şey ölmedim. Öyle öyle kule öldüm. Zaten hep bir şey olmak zorunda abi. Hep olur. Hep olur. Ne geçiyor lan? Arkadan. Eskici mi geçiyor? Korktum lan.
المهارة ليست جاهزة.
Vurma baba sırtına. Vur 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 vur. Acımayın. Ya bizim takım da güzel kasmış ya. Evet dedim. Şom ağızlıyım ben. Dedim ve olan ortada abi, gördünüz.
نفسه بمواجهة العدو فقط.
Hadi kral. Tamam öldü, güzel. Güzel, helal. Lord'a baitleyebiliriz de benim smite'im yok. Smite'im yok. 5 saniye. Tamam öldü bu. Kes bunu da baba. Vallahi ben kill aldıkça arkada ya abla çıldırıyor ya.
دمر الأبراج.
Arkadaş sen nasıl vuruyorsun ya? Ne kastın bu kadar da bu kadar vuruyorsun ya? O nedir ya? Ayıp değil mi ya? Hop. Zing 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 zing. Ya da oğlum aşağı.
الجيش الجيد يجب أن يكون مرنا.
Oyunu güzel domine ettik. Eğer ki domine etmeseydik yani hasarları görüyorsunuz bu kadar önde olmamıza rağmen. Onu bir indirdik aşağı ve GG. Oh, maça çok dalgın başladım, bunun farkındayım ama yani dalgın başlamamak elde değil ki abi. Şöyle bir o bilgisayarı açtım. Ekranı falan bağladım telefona. Oturdum bir video çekeyim dedim. Arkadan Arapça sesler gelmeye başladı. Bir de benim böyle kiloları karıştırma huyum var ya. Yuzong diyecektim az kalsın bunu Yi Sun Shin'e. Kafam da orada karıştı ama. Her neyse arkadaşlar, konunun aslı şu ki bana çok fazla mesaj geliyordu. Sürekli işte Natalie var, ne yapmam gerek, Allah'ın cezası hero tek atıyor. Ben de ADC main'im, seni o yüzden takip ediyorum ama Natalie'den kurtulamıyorum. Yok şöyle yok böyle. Natalie'nin en büyük counter'larından birisi Zırh botu, Doğa Rüzgarı, Aegis, Yi Sun Shin. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bunlar Natalie karşısında sizi rahatlatır. Tabii ki de Natalie ADC'yi çok rahat bir şekilde kesebilecek bir şampiyon. Çünkü adı üstünde suikastçı bir şampiyon. Bu dediklerime uyarsanız sizler için Natalie karşısında böyle daha rahat bir oyun sergileme vesaire vesaire anladınız siz. Bugün güzel bir şekilde oyunu domine ettik. Güzel bir şekilde de kazandık. Videoyu beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da oynamamı istediğiniz şampiyonları anlatırım. Anlatırım ne ya? Abi ben bugün iyice mallaştım. Kusura bakmayın. <laughs> Hadi görüşürüz yarın.